Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten gelen en özel kamera arkası set görüntülerini, set paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.